Bu insanlarda özellikle yaşadıkları toplumla alakalı sosyal e, sorumluluk bilincini kazandırmaya çalışmak. E, diğerleri bir şekilde olabilir ama bu bunu çok önemsiyoruz. Özellikle Avrupa toplumlarında, Belçika toplumunda bu insanların yaşadığı toplumla alakalı kayıtsız kalmamaları, çeşitli projelere ön ayak olmaları e, ve çeşitli sivil toplum kuruluşlarında görev almaları.
Çok kültürlü beyin gücünün dünya ekonomisindeki yeri, özellikle Avrupa için ehemmiyeti. Şu salondaki insanları saymak değil, beyin gücünü tartmak gerekir diyorum. Türkiye'deki siyasete işaret etmiyorum, ona da dikkat edin.
Özellikle Belçika'daki yaşayan Türklerin vasıflı, daha vasıflı olabilmesi için eğitimin önemiyle bitirmeyi istiyorum bu güzel bu güzel akşam bu konuşmamı. Yani eğitimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlatmamız lazım. Ee, bu değişiyor tabii. Ama halen bizim istediğimiz seviyede çocuklarımız mezun olamıyor okullardan.
Sorumluluk alıyorsunuz. Bu sorumlulukta ben maalesef çok uzun zamanlar başarılı olamadım. Diyeceksiniz başarı nedir? Vallahi başarı aslında kendi kendinize bir kurgu. <laughs> Ölçümüne bağlı, yerine bağlı. Bence kendi başına bir anlamı yok.
Ee, aslında Merkel'e verilecek cevap şu. Çok kültürlük iflas etmedi. Çok kültürlük aslında bir gerçektir. Esas onların iflas ettiği asimilasyon politikasıdır. Yani çok kültürlük, onu vurgulamak istiyorum. Dolayısıyla o konuya fazla da girmeye gerek yok. Çünkü Avrupa'ya baktığın zaman yani çok kültür demek değişik değişik kültürlerden insanların varlığını kabullenmek ve ileri yönelik bakmak.
Ben evde çalışıyorsam açık. Benim mesajım hep açık. Ben de yazıyorum.
Bravo.